Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda gene kimse yok. <laughs> Ve yeni Creeper'ımı görmek ister misiniz? Göremiyorum. Çekil kafa. Creeper kafaları. Çekilin. Pis Creeper. Sen pis Creeper değilsin. İsmini yazmıyor senin. İsmi yazmıyor. Wow, isimsiz. Değil lan bu. Ben onun ismini Kral koymuştum. Alo. Yazmıyor. Gel. Gelsene. Gel küçük küçük küçük. Ya üf. Seninle mi uğraşacağım? İsmini Kral koydum. Kral diye bir isim koydum. Tamam, kapan. Güzel ve he. Çıkalım. Lan arkamdan biri kapatmış. Ve köpek oğlum ne yapıyorsun? Köpek. Ve bugün ne yapacağımızı söylemedim. Akşam olmuş lan. Çok kolay da değilim. Şu an kolaydayım. Bak niye uzakta. Şu an kolayda olduğum için Creeper'ım var. Köpekle birlikte yatıyoruz. Kucağımda yatıyor. Ya da kafamın üstünde yatıyor. Nereden bileyim. Evet, size asıl bombayı gösteriyorum ve bu. Evet, buydu. İçine dönerci açtım. Şurada etlerim var. Şaka, elmas var. Ama şu ortaya da sanırım demir, altın, elmas ya da şeyi falan koyarım. Bu mö sesleri acaba nereden geliyor? Bana gelirken öldü. <laughs> Şok şok şok. Aa, yukarıda bir şey yazıyor. Döner yazıyor. Ne ters olmuş. Neyse. Girelim. Hocam. Hocam. Anam burada bir döner yapıyorlar. Burada döner yapıyorlar. He. Anladım ve burası benim. Ne oluyor lan? İnşallah. Kapının önünde biri yoktur, evet.
Şunu alalım. Ve buranın sahibi benim. <laughs> Kafama creeper şeyi giyeyim. Evet, buranın sahibi bir creeper. Pis creeper. Aga be. Ne yapıyorsun? Evet. Burada dönerimizi yapmıştım. Bu normalde ip. Güzel görünsün diye öyle yapmıştım. Burada ne var? Oo, bakın burada inekler var. Etimiz inek eti. Tavuk da kullanıyoruz. Yürüyün gidin lan. İnek verse gerçek ayağın <laughs> insan. Ya bu o kadar fazla olmamış. Ne yapıyorsunuz lan? Tövbe tövbe. Gelirim. Sizi dalarım. Dalarım lan. Ölmek için geliyor bildiğin. Neyse. Burası kılıç yeri. Burada öldürdüğüm şeyler var. Burada da et şey falan filan var. Orada onları besliyorum. Sonra da şey olduklarında yiyoruz. Şişman tombul olduklarında Nerede çıktın lan sen? Neyse. Aşağıda ineklerimiz var yani. İnşallah creeper çıkmaz. Kralın arkadaşları çıkmaz. Ana. Acıkmışım. Hocam acıktım, bana bir senin şeyini yapıyorum ama neyse. Ver şunu. O, lan ben buraya bir şey koymayı unutmuşum. Bir dakika. Eve gideyim. Ya evde yoksa madene gideceğim. Dokuma tezgahım burada kalmış. Ver tamam. Gidelim. Kim kırdı bunu ya? Allah'ım, kim kırdı acaba bunu? Vallahi ben yok. Vallahi demeyeyim şimdi, ben çıkarım. <laughs> Neyse. Gelmez. Aşağı inelim, acıktım. Evet, benim balım var. Balım, gülüm, canım. O da bir bal. Gerçekten oyunda benim balım var. Neyse, ben buraya böyle kafaları koyalım. Kafalar. Benim kendi kafam daha iyi lan. Şöyle yeni bir şey yaptım. Gamer şey kulaklığı var. Gösteremeyeceğim ama kulaklığını.
Kırmayacağım onu. Neyin acaba yerine koyabilirim? Neyin? Neyin? Neyse ben buraya taş almaya gelmiştim. Taş yok mu taş? Taş taş. Acıktım, yemek verin bana. O bir sürü çöp var lan. İlk bölümü hatırlayan var mı? Bal içeceğim. Bal. Oo, ikisini birden doldurdu. Evet, bunlar çöp. <laughs> Çöp. Neyse. Taş yok lan. What? What? Neyse, lanetli şeyimizi alalım. Lan çok hızlı kazıyor ya. Yok etme laneti var çünkü. Bakın lanetli bu. Lanetli. Lanet. Lanetli bu. Aa, şimdiden bile çok şey olmuş ya. Çok zaman harcıyorum. Boş boşuna. O Cri kralın niye yanına gittim ben boş boşuna? İsmini de gösteremedim. Ben isim etiketi takmıştım ona. Evet, 9 tane oldu. Dışarıda iskelet var gene. Of of. Ne uğraşıyorum ben sizle ya. Ben Creeper besliyorum ya. Yakında şey de besleyebilirim. Zombi falan filan onları da besleyebilirim. Ya ben nereye gidiyorum ya? Gel şuraya, ben buradan fırın yapacağım. Şey çıktı. Ocak. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Neyse aşağıda stüdyomuz. Stadyum diyecektim lan. Buraya öyle böyle kapıyı açıp da girmekle uğraştırmadım adamları. Kardeş size bak yardım ediyorum. Bakın size şey koydum. Şey yok. M M değil lan M. Oh. Neyse buradan gelelim. Aşağı. Aşağıya. Evet öyle kıramayız. Tabii ki de bunu kıracağım. Çok hızlı kızıyor. Kazıyor. Kızıyor değil. Ben size kızıyorum ama. He. Ne yapıyorsunuz lan?
Neyse bu bölümde dönerci olacağız. Buyurun ustam, buyurun buyurun. Sana vurasım çok var. Vurabilir miyim? Üstündekileri alayım ilk başta ama neyse. Aman. Bana ne? Evet. Buraya da doner yazdım. Doner. Boyner gibi oldu neyse. Reklam yaptım anasını satayım. Ah! Bir. Tamam. Evet, videomuz bu kadar olsun. Bir videoda. Bu arada benim hatırlıyorsunuz benim bir sürü creeper'ım vardı. İşte onlara mezar yapacağım. Bir tane büyük bir tane mezar yapacağım. Onlar için. Hepsi onlar için. Çok şey girdim lan. Öf. Dramaya girdim. Elit eşyalar yerine ben niye bunları koymuşum? Neyse. Dokuma tezgahı buraya, bu buraya, şu şuraya, bu buraya, şu da şuraya, bu da buraya. Şunu buraya ve evet arkadaşlar. Video bu kadar olsun. Diyecektim de 2 dakikada daha duralım. Akşam olsun, yatalım. Neyse. Videomuz bu kadar olsunsa olsun mu? Buraya bir güzel bir şey yaparım ben. Bir videoda buraya bir şeyler yapacağım. Belki evimi değiştirebilirim üst tarafını. Şunları kırabilirim. Çünkü çok kötü duruyor lan. Şunları da kıracağım zaten. YouTuber evi, gamer evi. Evet. Serimizin adı Gamer'da. Yani ben bunun hikayesini anlatayım. Ya bu benim hikayem aynısıdır neyse. Şöyle her zaman en büyük abone YouTuber'lara özeniyorum. Yani hep ben YouTuber olmak istiyorum. Ben YouTuber olmak istiyorum ve dileğim gerçekleşiyor ve YouTuber oluyorum. YouTuber oluyorum. Ama ekipmanım yok. Telefonla çekiyorum. Geri kalanını benimle alakası yok ama. Sonra Sonra gidiyorum. Para biriktiriyorum. Yıllarca şeyler diye. Ve bilgisayar alıyorum. <laughs> İnşallah bu da bana olur da. Bir bilgisayarım olur. Bir dakika lan. Kapının önünde şey var. Zombi. Riske girmek istiyorum. Ama istemiyorum. Basmayacağım. Onun yerine şuradan çıkacağım. Bunlar bize odun. İnelim. Bilgisayarla oynayalım bir bu bölümde de. Sonra böyle bitirelim. Evet arkadaşlar, video bu kadar olsun. Bugün aha kral gördünüz. Kral. Kral neyse. Kral. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.